Doğan'a çok teşekkür edelim ee, ve görüntüleri de izlediniz efendim. Konya'daki güneş enerji sistemiyle ilgili notları paylaştı. Dilek Doğan e, konuyla beraber şimdi İran Edebiyatı'nın e, ölümsüz ismi Hüseyin Şehriyar ölümünün otuz beşinci yıl dönümünde şiirlerle anıldı. Türk ve İran İslam Cumhuriyeti Büyükelçiliği tarafından düzenlenen programda Şehriyar'ın sınırları aşan eserlerinin ölümsüzlüğü vurgulandı.
Kapkara bir geceden de bir şeyler bulacağız. Biliyorum düzelecek kırışıklıkları ömrümüzün.
Haydar Baba'ya Selam şiiri sınırları aşan eserlerinden sadece biri.
Açılmayan yürekleri şad elə. Bayram yeli çardaqları yıxanda, Novruz gülü qar çiçəyi çıxanda.
Kaleme aldığı Türkçe ve Farsça eserlerle edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdıran Hüseyin Şehriyar ölüm yıldönümünde unutulmadı.
Yani hem Fars edebiyatının hem Türk edebiyatının önemli şairlerinden.
Çoxlu çoxlu bizim məktub əsərlərimiz var ki, şeir ilə bunlar yazılıblar.
Farsçanın sanki büyük harflerle okunmaya, söylenmeye uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar bağıran bir Farsi metin ile karşı karşıya gelmedim.
İran İslam Cumhuriyeti Büyükelçiliği Üstad Şehriyar anısına Ankara Adnan Ötüken Halk Kütüphanesi'nde bir program düzenledi.
Haydar Baba'ya Selam şiiriyle tanınan ve Türkçenin şairi olarak da bilinen Muhammed Hüseyin Şehriyar'ı vefatının otuz beşinci yıl dönümünde rahmetle anıyoruz.
Programa katılan Büyükelçi Muhammed Hasan Habibullah Zade, Şehriyar'ın şiirleriyle okuyucuların kalplerine dokunduğuna dikkat çekti.
عشق و محبت صلح می‌آفریند.
Her ne kadar ki Farsça dili birçok yara almıştır ama yine de diri ve umutludur ve günümüzün anlamsız dünyasına anlam yaratmaya devam ediyor. Biz bunların hepsini Ferdowsi, Sadi, Hafız, Mevlana gibi büyükler ve şairlerimiz ve tabii ki Sayın Şehriyar Tebrizi çağdaş İran şiirinin eşsiz ustadına borçluyuz.
توان جنگاوری.
Hem Türk hem İran coğrafyasında gelişen edebiyata katkı sağlayan Şehriyar'ın şiirleri gençler tarafından seslendirildi.
Ger رهایی است برای همه خواهید.
Anma programının sonundaki müzik dinletisi ise dinleyicileri mest etti. Katılımcılar İran ezgilerini büyük bir merakla dinledi.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.